Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir video ile daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bu video Car Parking multiplayer oynayanlar için çok ideal bir video arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, bu videoda ne yapacağız? Car Parking'de arkadaşlar kamber, arabalarımıza kamber yapacağız. Kamber ne diye sorarsanız arkadaşlar, arabanın lastiğini dışa doğru, yani yana dışa ama yana doğru aktarıyorsunuz. Ona kamber deniyor. Evet arkadaşlar, bugün dediğim gibi Game Guardian'dan Car Parking'de arabalarımızı kamber yapacağız. Bir de arkadaşlar bu Game Guardian'dan Chrome'da yapılıyor. Ben daha Chrome yapamadım ama <laughs> kamber yapmayı başardım. Şimdi arkadaşlar, ilk önce ne indirmeniz gerekiyor hemen söyleyelim. Google'a giriyorsunuz arkadaşlar. Google'a girdikten sonra bakın Game Guardian 2020 yazın arkadaşlar. Ne olur ne olmaz siz 2020 yazın. Game Guardian yazdıktan sonra arkadaşlar bakın bu değil. Şu var ya arkadaşlar, şu Home of the Android Hacking App Game Guardian yazıyor ya arkadaşlar. Game Guardian Net'e tıklayın. Üstte de net yazıyor. Siz alttakine tıklayın. Zaten sizi üstteki siteye atıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Game Guardian'ın kendi sayfası burası. 92 sürümü. Arkadaşlar şimdi bunu eğer root'lu çalıştırmanız gerekiyor bu uygulamayı. Ama siz diyorsunuz ben root yapamıyorum, rootsuz çalıştırmak istiyorum diye. Şu Parallel Space var arkadaşlar. Parallel Space'i indiriyorsunuz. Bakın şu Game Guardian'ın altındaki Parallel Space'i indiriyorsunuz. 32 bitliği indiriyorsunuz arkadaşlar. Zaten hem 32 hem 64 bitlik çalışıyor. Bu Game Guardian'ın arkadaşlar. Şurada download'a basıyorsunuz. Zaten o indirme aşamasında indiriyor. Uygulama içi izin isteyecek arkadaşlar. İzinleri vermeniz gerekiyor. Sonra Parallel Space'i arkadaşlar indirdikten sonra isterseniz diyelim açılmadı mı Parallel Space'i buradan da indirebilirsiniz arkadaşlar. Google Play Store'den de Parallel Space'i indirebilirsiniz. Ama Game Guardian arkadaşlar buradan indiremiyorsunuz. Parallel Space şimdi burada indirdikten sonra şu hotspot'umuzu bir kapatalım. Bu da bizim arkadaşlar VPN'miz. Bunun da videosunu çekeriz diye düşünüyorum. İşte Parallel Space, dur yanlış girdim. Parallel Space'i buradan arkadaşlar tekrar bir aratma yapalım. Kendine gelsin. Parallel Space arkadaşlar yazıyorsunuz ve en üstte Parallel Space çoklu hesabı indiriyorsunuz arkadaşlar. İndirdikten sonra açıyorsunuz.
Açtıktan sonra böyle bir ekran geliyor. Uygulama ekle yapıyorsunuz. İlk başta size uygulama ekletiyor, işte YouTube'udur, e-postadır, onu ekletiyor. E-posta adresinizi vermenize gerek yok. Buradan uygulamalarınızı ekleyebilirsiniz. Biz PUBG eklememişiz, onu da hemen ekleyelim. Arkadaşlar, PUBG Mobile videoları da gelecek. İlk önce arkadaşlar, Game Guardian kendini hile olduğu için, yani kendini uygulamalardan gizlemek için böyle bir şey yapıyor arkadaşlar. İsmini değiştiriyor. Siz bende böyle ismi. Onu Game Guardian'a tıklıyorum ve Game Guardian'ı başlatıyorum arkadaşlar. Game Guardian'da dediğim gibi izin verdikten sonra karşınıza şöyle bir ekran çıkacak. Eğer size soracak ki arkadaşlar, rootlu mu rootsuz mu diyecek. Rootlu derse rootsuza tıklamayın. Direkt çıkışa tıklayın. Çıkış seçeneğini seçin. Çıktıktan sonra Parallel Space'e gelin. Buradan çalıştırın. Başlatıyoruz mesela şimdi Game Guardian'ı. Başlattık arkadaşlar. Buradan da Car Parking'i açıyorum hemen. Şimdi arkadaşlar, bunu yapmamız için dediğim gibi Game Guardian Net'ten Game Guardian'ı indiriyorsunuz. Parallel Space eğer onun net forum sitesinden indiremezsiniz ki indirdiniz diyelim, sürümü uyuşmadı. Google Play Store'dan de indirebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalımız 67 abone olmuş. Çok teşekkür ederim. İnşallah bir 70'i de geçeriz diye düşünüyorum. Arkadaşlar, bizim tabi car parkingimiz hileli olduğu için. Şimdi diyeceksiniz neden attı? Ben o play'e basmadım. Yanlış yerine bastım. O yüzden açılmadı. İşte hileli arkadaşlar. Car parking hilesini eğer bunların linkini bırakabilirsem linkini aşağıya bırakırım arkadaşlar. Ama bırakacağıma söz veremiyorum. Evet. Onda neden hileli yaptım? Çünkü bazı arabalar şimdi hilesiz olunca biliyorsunuz para hilesinde Game Guardian'dan yapmamız lazım ki ben onunla 2 saat uğraşamam diye ben gittim direkt hilelisini indirdim. Hilelisini indirdim arkadaşlar. O yüzden yani her arabaya, hatta şu offroad var ya arkadaşlar, yeni gelen offroad, ona bir kamber yapmışız. Şimdi görürsünüz zaten oyun açılınca. Direkt kamberi 100'e vurdum. Ama arkadaşlar 10'la 100 arasını geçmesin. Ben denedim. Olmadı bir ara. Sonra da 100'e düşürdüm. Aslında oluyor ama bir tekerlek olmuyor. Sonra o tekerleği ben de süspansiyonlardan düzeltiyorum. Arkadaşlar, Game Guardian şey yaptık, düzelttikten sonra ya düzeltir ya bozar arkadaşlar. Oyununuzu bozmaz ama şey yapabilir. Siz söyleyin.
Bazen ha bakın arkadaşlar, biz bunu yaptık kamber hilesi olarak. Kamber hilesini ben böyle yaptım. Şimdi garaja gelelim bir. Ben buna tıklamadım ki. Garaja tıkladım ben. Bir, o neymiş? Araba rengi gitti bir ara. Garaja git. Şu arabamızı bir değiştirelim. Bu arabamız bir dursun. Şimdi arkadaşlar hangi arabaya kamber hilesi yapalım? Hemen şuradan bir araba seçelim kendimize. Güzel bir tane olsun. Kamber hilesi yapalım. Şuna bir hile yap. Buna bir deneyelim arkadaşlar. Bazı arabaları olmuyor. Şimdi arkadaşlar Car Upright'a basıyorsunuz. Süspansiyona geliyorsunuz. Bunları kendiniz ayarlayabilirsiniz şunları. Ama bunların böyle dışa doğru aktarılması lazım. Ben ayarlarımı böyle yapıyorum arkadaşlar. Ama bakın şu kamber var ya, bak şu kamber olayı. Onun böyle burada olması lazım. Yoksa hilemiz çalışmaz. Şimdi arkadaşlar Game Guardian'a tıklıyoruz. Ve Game Guardian açılıyor. Game Guardian açıldıktan sonra arkadaşlar şu GG yazıyor ya, oraya tıklıyorsunuz. Veri topluyor. Toplamıştır artık diye düşünüyorum. Evet, buradan arkadaşlar Car Parking dosyasını seçiyorsunuz. Car Parking dosyasını seçtiniz mi? Aslında kapatmayacaktınız da ben video durdu mu diye baktım. Çünkü bazen videomuz duruyor. Car Parking dosyasını seçtikten sonra bakın Car Parking'in fotoğrafı çıkacak arkadaşlar orada. Şimdi en başta bakın şu oynatma şeyinin orada bir tane büyüteç var. Ona basıyorsunuz. Kasıyor galiba videodan dolayı oyun. Yok abi dur, bu değil. Buraya arkadaşlar eksi abi dur. Ha. Tabi videodan dolayı arkadaşlar kasıyor şu an. Ha. DR arkadaşlar eksi 10 yazıyoruz arkadaşlar ve yeni aramaya tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar şu alttakileri seçmeyin. Direkt F float'u seçin arkadaşlar. F float'u seçin. Sonra arıyor arkadaşlar. Eksi 10 yazdıktan sonra float'a tıkladıktan sonra ya bakın şu açık kırmızı mı bu? Koyu kırmızı mı? Açık kırmızı yapacaksınız. Ve bekleyeceksiniz. Bekledikten sonra söyleyeceğim şimdi.
Hı. Evet arkadaşlar, kaç tane bulmuş? 312 tane bulmuş. Tekrar Game Guardian'a tıklıyoruz arkadaşlar. Tekrar Game Guardian'a geldikten sonra bunu kapatıyoruz, iptal yapıyoruz. Şuradan bakın, onun büyütecin yanında bir tane kalem işareti var. O kalem işaretine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şu kalem işaretine tıklıyorsunuz. Şunu siliyorsunuz. Şunu silin. Eksi 100 yapıyorum ben direkt. Evet diyorum. Ve bu kadar basit. Ya bu taraf olmadı da onu da düzelteceğim şimdi ben. Bir düşüreyim ben şunu bir dakika. Eksi 100 biraz fazla geldi bu arabaya galiba. Eksi 50. Eksi 50 bu arabaya yeter diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi eksi 50 yapınca arkadaşlar gördüğünüz gibi kamberimiz oldu. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra tekrar süspansiyona basmayın. Ben önermiyorum tekrar süspansiyona basmanızı. Şimdi şunları bir alalım. Arabanın rengini değiştirmeyelim. Tekerleği değiştirebilirsiniz. Çünkü sadece kamber hilesi yapıyoruz. Tekerleği istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Tekerleği istediğiniz gibi değiştirdikten sonra arabanıza yazı mazı falan ve sticker falan ekleyebilirsiniz. Şu camlarını da bir çekelim. Şimdi bir de oyunda gidelim. Oyuna girelim arkadaşlar. Bakalım oyunda arabamız nasıl gözüküyor. Start'a tıklıyoruz. Online game yapıyoruz. Online'a girdikten sonra arkadaşlar, size ben bir şey daha göstereceğim. Bir arkadaşım sormuştu. Dedi sen dedi bu kırmızı ismi nasıl yapıyorsun dedi. Onun da hilesini göstereceğim. Hemen City'ye tıklıyorum. Start diyorum. Evet arkadaşlar, bu hilenin kötü bir yanı var arkadaşlar. Şöyle diyeyim. Oyununuzu kastırmıyor. İyi yanı bu. Oyununuzun kasmasını engelliyor da ben şu an video çektiğim için kasıyor. Telefonumuzda boş yer var ama Game Guardian'la video şeyi çalışınca bir aynı anda bir kasma yaratıyor. Oyunun kötü şeyi arkadaşlar, direksiyonla vites çok karışıyor. Bu şey tam hilesini yapıyoruz ama yalnız bir şey diyeyim mi? Yeni Golf'e de yapalım bence bunu. Biz şu an eski Golf'e yaptık. Şimdi ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Eğer oyunumuz bazen şey yapıyor, atabiliyor. Paralel Space'ten dolayı atabiliyor bazen oyundan. Eğer oyundan atmazsa arkadaşlar videomuzu tamamlayacağız. Bekliyoruz hala.
Hı. Evet arkadaşlar, oyundan atmadı mı? Şu an ya donuk mu bu, ne oluyor ben anlamadım da. Evet, şu an arkadaşlar araba kamberimiz olmuştur bakın. Şu an tabii şeyden dolayı, bir de burada çok oyuncu var ya, ondan dolayı şu an bir oyun kasıyor. Ben bunlardan bir uzaklaşayım. Aa bak bunda olmadı. Ay. Abi benden bir uzaklaşın da kasmasın. Şu an biz bir videodayız. Şu an kamberimiz hazır arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi bu kadar basitmiş arkadaşlar kamber yapma olayı. Bak hemen geldi arkadaşlar. Gördünüz mü? Kamberi görünce nasıl geliyor. Selam baba. Şşt, beğendin mi lan kamberimi? Şşt. Nasıl ama? On. Sen Tofaş'sın da biz Volkswagen'iz kamber yapamayız mı baboş? VIP sat diyor. Kardeşim satabilirim sana. Hemen şuna bir diyelim. Videodan sonra satabilirim diyeceğim arkadaşlar. Dur şey yapamadım. VIP sat diyor da bir dakika. Videodayım, birazdan satarım diyorum arkadaşlar. Tabii beni duyduysa şu an, yani gördüyse. Arabadan inelim. Oyun şu an o videoyu çektiğimiz için çok kasma şeyinde. Diyecektim benim adam yere gömülmüş ya. Acı ya, benim abi yere gömüldü. Ne yapacağız bir dakika. Heh. Arabamızı bir kilitleyelim de çalmasınlar. Şu an gördüğünüz gibi kamberimiz tamamlandı. Şu gördüğünüz arkadaki mavi arabaya da ben kamber yaptım. Yani arkadaşlar siz isterseniz siz de yapabilirsiniz. O kadar da zor bir şey değil. Game Guardian'ı indiriyorsunuz. Game Guardian'ı indirdikten sonra Parallel Space indiriyorsunuz. Onu da indirdikten sonra size gösterdiğim gibi oraya bir size videoyu geri sarın arkadaşlar. Orada görebilirsiniz. İşte dediğim gibi yapabilirsiniz. Ondan sonra zaten gerisi size kalmış. Şu arabayı bir açalım. Kitlemiştim. Arabaya bindim. Şunu bir şey yapalım bir. Sen söyle. Sinematik bir görüntüyü alalım.
Dur, şey yapamadım. Şunu bir geri takayım. Bazı arkadaşlar Game Guardian'a GG diyor. GG diyor, yani GG diyor da arkadaşlar, yani Game Guardian'a da artık bir düzgün isim koyarsınız diye düşünüyorum. Bak dur. Yani şu araba arkadaşlar şu ana kadar, bir de bunu krom yaptık mı var ya, bak şu an araba havada uçuyor arkadaşlar. Arabamız havada uçuyor şu an yani şu kambere bakar mısınız? Ben böyle bir şey görmedim. Şu arkadaşımıza satalım var. Aa, arkadaşlar kamber çekilişi yapabilirim. Hatta arkadaşlarımıza da söyleyelim. Onlara da söyleyelim isterseniz çekiliş olacağını. En çok onlar ister çünkü. Hemen gidelim ve söyleyelim arkadaşlar. Oyun size kasıyormuş gibi geliyor arkadaşlar ama şu an oyun kasmıyor. Da ben niye onların yanına gidiyorum ki, bir dakika. Instagram'dan yapacağım arkadaşlar. Son bir dakika. Arkadaşlar, Instagram hesabımı takip eden ve son foto arkadaşını etiket bir, dur yanlış yazdık, bir kişi kamber fotoğrafı 3 arkadaşını etiketlen bir kamber. Ya şu şeyi kaldırsalar. Hemen Instagram hesabımızı. Kamber istiyorsanız durun. Kamber istiyorsanız gelin diyeceğim arkadaşlar. Evet, çekilişimizi de yarın saat kaç gibi yapalım? Yarın tam saat 20'de.
Tam ya yarın işte tam saat 20'de çekilişimiz olacak. Ve evet. Şu an işte kamber böyle yapılıyor arkadaşlar Game Guardian'dan. O çekilişi de yarın saat 20'de yapacağım. Şimdi ne yapacağım? Çıkacağım. Dur fotoğrafı da göstereyim bari arkadaşlar, size şey yapmayın. Sonra deyin hangi son fotoğraf. Ben en son ne fotoğrafı atmışım? Ne var benim Instagram'ımda en son? Moderatörümüz bize bir söyleyebilir misiniz bizim en son fotoğrafımız ne acaba? Moderatör. Moderatör? Hiç şu an umurumda değilmiş gibi davranıyor. Bir de moderatörümüz oluyor. Neyse, Instagram'ımıza giriyoruz arkadaşlar. Instagram'a giriyorsunuz. Video sanki biraz uzun gibi oldu sanki ama olsun. Instagram'a giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya arama yerine PUBG Mobile ekibine bak. Oh, gezmelerde tozmalarda. Gezip tozuyorlar adamlar ya. Ne? Ali Eren 8593, yani SOLO Türk Ali, diğer adıyla SOLO Türk Ali olarak hesabımı bulup hesabımı takip edip şu car parking olan videonun altına arkadaşlar şey yazabilirsiniz. Siz söyleyin. Yani işte arkadaşınızı etiketleyin arkadaşlar. Arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Ve arkadaşlar Discord sunucumuz var biliyorsunuz. Web sitemizi de kurduk. <coughs> Allah. Web sitemizi de kurduk. Discord'umuz gördüğünüz gibi yetkili baş... Dur, bu bizim Discord'umuz değil arkadaşlar. Şu bizim Discord'umuz. Gördüğünüz gibi bakın bir sürü PUBG Mobile, Brawl Stars gibi şeyleri var. Nasıl kamber yapıldığını gösterdik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. SOLO Türk Ali'de kalın.